Evet. En son sahildeyken size video atmıştım. Bomonti filtresi nasıl içilir videosunun devamını yapalım dedim. Bakın. Bu Bomonti filtresiz gördüğünüz gibi fludur. İnce bardakta içerseniz tadına varırsınız. Önce normal biranız için, normal işlenmiş bira için, daha sonra şu bira için. Şimdi size bunu ışıkta altındaki tabakayı göstereceğim bakın. Bakın altında tabaka var bunu görüyor musunuz? Şu altta köşede. Bunun alttaki bu tabaka biranın filtresiz ve işlenmemiş olduğunu size göstermektedir. Şu iç tarafta. Görüyorsunuz bir koyuluk var içeride bak. Bunu tekrar gösteriyorum size. Bakın bu sefer böyle gösteriyorum. Doldurdum. Bilerek köpürttüm. Tamam mı? Bekleyin. Ne oldu? Size şey olarak gösteriyorum. Bunu çalkalıyorsunuz. Çalkalıyorsunuz. Köpürtmeden. Ben de bilerek köpürttüm. Şu an video çektiğim için bunu köpürtmek zorundayım. Bakın. Birayı içecekseniz eğer en az iki parmak köpük olması lazım. Köpük olmazsa ne olur? Bu biranın aroması uçar gider. O yüzden lütfen bira içerken bardakta için. Bira şişede içilmez arkadaşlar. Milattan önce 10.000 yılında bile Göbekli Tepe'de bile bira fıçılarda, kamışlarda içiliyordu. Şişede hiçbir şey içilmez. Buna dikkat edin. Tamam mı? Hadi. Nazdrovya. Kendinize iyi bakın beyler. Hanımlar. Görüşmek üzere.